Merhaba arkadaşlar. Şimdi bakın. Şurada gördüğünüz üzere ilk yarı sıfır beş üst. Bakın. Alt tarafı bir altmış beş, üst tarafı bir altmış olacak. Maç sonu ise bir buçuk üstü altı bir yetmiş beş, üst tarafı bir elli olacak. Tamam mı? Bunu gördüğünüz zaman ilk yarı bir buçuk üst veya sıfır beş üst alabilirsiniz. Alabilirsiniz. Umarım yararlı bir bilgi olmuştur. Görüşmek üzere.